Merhaba beyler bayanlar. Bugün sizlerle birlikte F.E.A.R çekeceğiz. İkinci bölümdeyiz. Evet. Hadi bakalım gidelim Mehmetcan.
Evet. Bak ben Michael Jackson.
Ya hacım ya. <laughs> Ulan ya. Ben... Abi copyright yiyeceğiz. Yapma.
Tamam.
Sonra copyright olmaz. Adam yani Allah rahmet eylesin, adam ölmüştür de. <laughs> Yani
Hayır. Hayır bak. Bak bak. Yan yana aşağı iniyor ve ayakları normal düz yürüyor gibi.
baksana ama aynen.
Michael Jackson. Go. Copyright.
Boom.
Copyright. Copyright is coming.
Copyright is coming baby.
Bekle kız.
Come on bro. Burada bir şey yok. Şöyle bir bakalım hadi gel.
Bu ne kız? Düğme. Düğme.
Şurada bir şey var mı lan, bir bakalım.
Oh ya bak ne yapıyor.
Ya hacım.
Aa bozuk.
Aynen bozuk.
Bekle ben de basacağım.
Sen de bas. Aynen bozuk, gel. Sen sana tek oda burası var yani.
Dedim de.
Buradan gideceğiz herhalde.
Hı? Galiba.
Ha.
Dur onları ben kırayım ne olur.
Tamam hadi sen kır.
Ben hiç kırayım. Ben kıracağım. Lan ben bir yere düştüm.
Aa. Lan. Lan ne oluyor lan?
Tüylerim diken diken oldu kanka, bir şey gelecek.
Allah. Aynen abi. Sonrasında bu asansör olması lazım. Bu eğer asansörse sıçtık.
Asansör diye.
Hı.
Kanka iki boyutlu oyunda asansör neydi? Ne olur?
Böyle bir şey olabilir bence asansör.
Burada ne arıyorsunuz diyor. Ya. Bu ne mi dedi?
What the hell?
Ay, bu ne bu ne bu ne?
Bu böyle.
Adam var, öldür onu. Öl lan. <laughs>
Abi.
Kanka koş.
Of bas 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 bas.
Kanka dur koşma, shift alıyorum.
Ay, gel hacım gel gel. Benim sana şey yavaş ya.
Kanka burada. Kanka burada.
Şimdi bak ben sana diyeceğim hacım. Dur şurada. 1, 2, 3 bas bas bas. Tamam oynama hacım gel gel. Gel şurada.
<laughs> Bir şey geldi.
Tamam ha, gidelim. Ben açayım kapıları. Gel hacım. 2 atak. Acaba niye 2 koymuşlar? Al, aç.
Açtım.
Tamam. Ve kan. Allah Allah.
Açtım. Bir şeyler yapmışlar.
Allah Allah. Oha. Öf. 4 atak oldu lan bu arada.
Ben bunları bilmiyorum ya.
Ne oldu lan?
Motor. Kar yağıyor. Kanka gel.
Abi bir şey göremiyorum. Hello. Where is everybody?
Neredesin?
Oğlum şuraya gideceğiz.
Dur
Şu tarafa doğru gideceğiz. Sen neredesin? Kapının oraya gel.
Buldum seni.
Kapının oraya gel.
Buldum seni.
Dümdüz yağdır hacım. Dümdüz yağdır. Dümdüz.
Haritadan beni takip et kanka.
Tamam.
Şu anda bilgisayar ölümcül kasıyor 3 FPS.
30 FPS.
Çünkü video çeken benim lanet olsun adamım.
Kanka zaten sadece dümdüz ilerlememize izin veriyor.
Ha, sonra.
Bir de yukarı çık.
Oyundan attı.
Kim
Abi. Beni tanımaz. Her neyse ya. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Demek ki fail de bitecekmiş oyun.
Kanka senin adın Puyaz'ın TM miydi?
Aynen. Ya kanal ismi hacım, bizim kanal ismi. Her neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tam olarak sonu göstermedik ama yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere.
Yarrar oldu.